Merhaba dostlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte yine bu Dark Hours'un bilmem 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu şerefsiz patronun, şerefsiz evladının hiç de görevleri bitmez, Allah'ın belası. İkinci şeyle, soygunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Bu video jumpscare falan içerdiği için yani küçük çocuklara önermiyorum diyorum ve başlıyoruz.
Şu space'e tıkla.
Ha pardon.
Ya amına
Ya yeter artık la.
Lan lan hangi amına kodum aldı onu? Hangi şerefsiz aldı onu? At at kardeşim, at kafama at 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 at. Çantamdan şeyini niye alıyorsun köpek?
Ben yapmadım. Ya oğlum beni lootlama, beni lootlama.
Anahtarı kim aldı? Lan vallahi ben
şerefsiz Doğukan bu oyunu biliyor.
bekle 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 bekle. Bekle Doğukan'a bekle.
Çok iyi biliyor hem de.
Dur.
Doğukan'a bak, Doğukan'a bak, Doğukan'a bak, Doğukan'a bak, Doğukan'a.
Patlayacağız az sonra.
Doğukan öldü. Doğukan ne kadar ittirse itti bayılama. Bayıldık ki. Yarra yedi sen.
Hadi beyler.
Ya gene bu kadın geldi ya. Hadi beyler.
Lan amına.
Lan açsanıza şurayı.
Geliyor, geliyor. Şaka yaptım, gelmiyor.
Al al hadi hadi.
Burayı açsana oğlum. Yok yok kapım yok benim.
O.
Bekleme cihazı yok. Doğukan ne yapıyorsun ama?
Ya Kaan bir dur la, mal mısın la?
Ahmet hadi. Ahmet hadi.
Allah Allah.
Söyle.
Aşağı aşağı sol. Oğlum basma, vurma.
Ya vurma vurma.
Aç.
Amına koyayım, ben yaptım lan.
Ben gel.
Ya
Bu ne?
Allah'tan
Kaan yeter la.
Hell no.
beyler yürüseniz amına koyayım.
Bir kere daha.
Lan bir git Ahmet ne yapıyor? <laughs>
<laughs>
Aa burada.
Ahmet ne yapıyor?
Çok iyi lan bu.
Siktirin gidin, gelmeyin amına. Lan geliyor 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 geliyor. Lan geliyor amına koyayım. Kapıyı aç. O kapıyı aç. Siktir git.
Bana ne oluyor?
Kapıyı aç. O kapıyı aç. Lan kapat kapıyı. Lan kapıyı kapat. Lan kapıyı kapat.
Beyler geleceğiniz mi?
He.
Yo.
Kafalı vuruyor. Terminator gibi çelik sesi çıkıyor.
Oğlum gelsenize.
Tabii çık.
Kapıyı kapat. Ahmet ne yapıyor amına?
Sıkıştım. Al işte, al işte.
Geliyor. Geliyor. Bir daha geliyor. Ahmet ne yapıyor? <laughs> Ahmet gene önüme geldi. Ahmet git, geliyor gerizekalı.
Aç kapıyı.
Kanka. Ya götüme demir girdi.
Amına koydum.
Götüme. Lan bir daha öldüm.
Yapma yapma Doğukan ya.
Lan bir daha öldüm.
Canavar, canavar, canavar. İlerlesene canavar.
Götüme demir giriyor. Götüme demir giriyor. Götüme demir giriyor.
İlerle. İlerle. Canavar geliyor ya.
Ya amına canavarı geldi.
<laughs> Yapma.
Götüme demir giriyor. Götüme demir giriyor.
Yapma yapma Doğukan yapma.
Doğan. Ana vallahi çok severim.
Aç aç.
Doğan Allah çarpsın severim.
Gölge adam aç. Gölge adam aç.
Oğlum açılmıyor ki amına koydum şey ya.
Orada kaldım. Ya yapma Doğukan yapma ya.
Orospu çocuğu Doğukan.
Beyler, beyler.
Ahmet kaldı.
Lan valla orada kal.
Ahmet kaldı. Ahmet kaldı. Ahmet kaldı. Ahmet gel. Ahmet gel. Ahmet gel. Ahmet gel.
İttirme. Oh. Oh. Sonunda be.
Gel gel amına koydum. Gel gel gel. Kaç kaç Doğukan. Kardeş ben yokum. Lan bir dur dur.
La vallahi orada kaldım.
Canavar geldi gerizekalı bir dur. Ne oğlum bu Doğukan? <laughs> Artık Allah Allah. Bu Steam'de var mı Doğukan?
Beyler birinin gelmesi lazım.
Kanka Doğukan bana vurmaktan bir şey yapmıyor ki amına koydum bunu.
Selamünaleyküm.
Lan amına.
Gel agam. Bas şuraya. Hadi.
Bastım. Hadi.
Ya E'ye basın tut işte.
Lan şu Doğukan'a bir şey söyleyin la.
Geliyorum ben hemen.
Hızlı.
Oğlum bayıltıcı iğne bulup seni öldürmezsem şerefsizim. Ahmet. Biraz daha vurursanız ağzını.
Burada burada canavar burada, canavar burada, canavar burada, canavar burada.
Hadi araba gel. Lan Doğukan. Lan. Lan amına koydum bu Doğukan. Orospu çocuğu. Lan ben kaldım. Lan ben kaldım.
<laughs>
Seninle oyun oynayalım amına koyayım ya.
<laughs>
Canavar, aa canavar. Senin suçun.
Ya Doğukan. Doğukan.
Geliyor.
Münir yardım et.
Anasını seni gebersin şunu.
Münir yardım etmen lazım.
Yardım at, yardım edin, yardım.
Lan gel.
Yardım.
Münir koş.
Ne oluyor amına koydukları?
Ya bana geldi.
Münir koş. Münir koş.
Dur geliyor yarram bekle. Bekle bekle. Gitti mi?
30 saniyem var.
Gitmedi gitmedi, geldi geldi, koş koş.
Ya amına koydum he.
Bitti ya.
Nefesim tükendi. Neredesin?
Gel
Neredesin?
Kanka gel buraya.
gel, gitti gitti, gel gel.
Üçümüz de ölüyüz amına koyayım.
Gel gitti.
Lan nasıl açacağım ben burayı?
Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar. Ya ne
Koş koş koş.
Açamayacaksın,
Ahmet
abi sen.
arkadan dolan,
kurtar, Ahmet kurtar.
Beni kurtar, kurtar, kurtar.
arkadan dolan.
Doğukan'ı kurtar. Amına ben de olursam.
Bu çocuğu kalk kalk. Yerinde kalk. Amına koydum.
Oh. Tamam, zincirleme taktiği.
Kalk kalk. Kalk amına koydum kalk. <laughs> Gitti gelin.
Lan bana da gelin. Amına koyduklarım ilk ben öldüm.
<laughs> Oğlum bu nasıl pozisyon ya?
<laughs> Kalkmaz buraya amına koydum. Burası Doğukan.
Biz ben de gel.
Amına koydum Doğukan kalk.
Beyler kapı, beyler amına
Doğukan kaldı. Doğukan orada ama.
Sigortalı birini kim çaldı amına koyduklarım?
Bende aptal.
kapı.
Al o zaman tak.
Lan gelin kapıyı açın lan.
Yalan.
Geliyorum Doğukan'ım gel gel. Sen hadi af olmaz ama Doğukan diyeyim mesela. Ne oldu lan orospu gel gel he. Ne oldu? Ne oldu lan yavrum? Ne oldu he? Ananı sikeyim yana geldi.
Ananı amına koyayım hepimiz öleceğiz yürü.
Ahmet kapat, Ahmet kapat. Müge ölecek.
Orada mı?
Burada gelme gelme.
Orada ne?
Evet geliyor. Beni öldürüyor. Üçüncü ölüş amına koyayım Doğukan yüzünden.
Gitti gitti gitti.
Yarrak gitti gitmedi ya.
Gitti.
Gel gel Ahmet çık beni çıkar. Ahmet çık. Ahmet çık amına koyayım Ahmet çık.
Sen buna yardım et.
Lan!
Ne koymuş amına koyayım lan?
Ne oldu bunu ha? Seni Lan!
Ya yeter lan.
Kapıyı aç, kapıyı amına koyayım kapıyı aç. O kapıyı aç.
Ahmet yürü.
O kapıyı aç şimdi.
Ahmet açma amına koydum açma.
Nasıl
Biz de öyle amına koyayım, aç kapıyı. Tabii abi. Lan
Hayır.
Ananı
Üçü de öldü.
Kanka kaç, kanka kaç. Münir abi kaç.
Nihan sen neredesin?
Nasıl kaçayım ya?
Abi.
Doğukan nerede? Kaç!
Kurtar kurtar
Kaç amına koyayım
Doğukan gel.
kurtar kurtar kurtar.
kaç! Kaç amına koyayım kaç ya.
Teker teker sikiyor.
Dur dur kaç.
Ben yokum. Ben aslında yokum.
Gidince söyleriz.
Doğukan gitti gel.
Gitti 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 gitti.
Doğukan.
Gitti gel. Gitti gel.
Doğukan gel.
Gitti artık gel.
Doğukan.
Yok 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 oldu.
Lan öldüm öldüm.
Al beni al beni al.
Beni kaldır.
10 saniye 10 saniye 10 saniye 10 saniye 10 saniye 10 saniye. Kırmızılı yap. Kırmızılı yapın. Kırmızılı da yapın.
Lan hadi.
Doğukan anan ölsün senin. Senin anan ölsün amına koyayım. <laughs> Lan oğlum şu Doğukan orospu çocuğuna bir şey söylesenize. Ya Doğukan ananı sikeyim.
<laughs> Orospu çocuğu.
Lan hepimiz gittik hepimiz.
Bekle. Ben sana yardım edeceğim. Durun bekliyoruz bekliyoruz. İki kişi bekliyoruz. Gölge adam.
He.
Ben Doğukan abi, sen Kaan'ı, tamam mı?
Tamam.
Lan amına koydum ben hepsinden büyüğüm, bana niye Kaan diyor?
<laughs>
Ha siktir bize döndü.
Gitti gitti gitti.
Gitti. Gitti gel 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 abi gel.
Gel sen yapma.
Neslihan'ı kurtarın.
Ben Doğukan abi, ben burayı ben burayı.
Selvi'yi kurtarma, Selvi'yi kurtarma.
Neslihan'ı kurtarın. Neslihan'ı
Selvi'yi kurtar.
Oğlum kurtarın la, bu işin şakası yok.
Ya aç şunu.
Selvi'yi kurtar.
Beyler kasaya gidelim hadi.
Yarrak etsin. Hadi gel aç kapıyı aç.
Gel Doğukan gel.
Ahmet ne yapacaksın?
Doğukan gel açma. Gel.
Ahmet gel gel biz gidelim.
Lan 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 geldi.
Doğukan aç. Doğukan aç. Doğukan. Lan gelin çabuk gelin.
Ölün geberin lan. Ölün sik gidin ölün. Kurtarırsak seni.
Beyler gelin acil gelin.
Gitti mi?
<laughs> Geliyor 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 geliyor.
Uçarak gidiyor.
Kaç.
Lan dolaş gel 20 saniye çabuk. Doğukan Allah belanı cezanı vermesin. Doğukan.
Gitti mi?
Doğukan.
Gitti mi?
Gitmedi amına koyayım. Doğukan çözün hemen. Lan gelin beni kurtarın. Kaan beni kurtar. Kaan amına koyayım. Kurtar kurtar. Ananı alacağız lan gelin.
Geliyor. Lan şuradaki soldaki şeyi aç. Aç orayı.
Aç aç aç. Canavar dondurdu bizi amına koyayım. Vur vur. Amına koyayım ne oluyor?
<laughs> Kötü şeyler oluyor. Hadi kasayı açın hadi.
Yapma yapma.
Takım arkadaşı.
Ben vurmam ben vurmam ben vurmam.
Sen bir tava bas.
Hadi kasa.
Tava bas Ahmet. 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 Şimdi.
Hadi amına koyayım benim şeylerimi alıp durma sikerim ben daha.
Şimdi hadi.
Lan yeter.
Alıp durma Doğukan.
Hadi Doğukan.
Hadi.
Bize söylesin.
Lan ekleme cihazımı niye çalıyorsunuz?
Bunu çaldık.
Bana gel.
Ahmet götümüze ne sıkıştı?
Ölüyor.
Söyle.
Sol aşağı. Sol sol. Aşağı. Yukarı sağ.
Şimdi 2 saatte söyledim ya helal olsun.
Ya bir durun lan.
Doğukan levye yok değil mi? Doğukan levye yok değil mi? Amına koydum. Hadi gel vur. Vur lan vur vur hadi vur.
Ya bir durun yeter la, çıkıyorum ben amına.
Vur lan hadi hadi vur lan hakkını vereyim lan.
Ben çıkıyorum kardeş.
Hadi vur.
Aldım. Hadi gidelim hadi
Lan vur lan.
Ben çıkıyorum.
binaya.
Lan vur lan. Lan vur lan hadi.
Hayatta terk edelim hadi.
Hadi vur vur.
Buraya da geliyor, buraya da geliyor.
Gitmedi. Git.
Geliyor geliyor git. Lan beni niye aldın? Ya.
Ahmet çabuk gel Ahmet.
Beni niye sevmedin? Kim var? Lan 13 saniye kaldı. Amınıza koy.
Ahmet çabuk.
Kanka canavar orada mı?
Ahmet hakkını ver. Ya yok geçti
Ahmet
Yok yok gitti.
ya.
git Ahmet. Ahmet git kurtar Ahmet.
Ahmet 3. Ahmet 2. Ahmet.
E bu canavar bana geldi şimdi.
Ahmet beni al. Beni kurtar Ahmet, beni kurtar Ahmet.
Dur, gitti mi?
Sağdayım Ahmet gitti hadi Ahmet hızlı ol. Ahmet bütün oyunu içine sıçtın al. Hadi lan.
Ben ne yaptım la?
Hepsi Doğukan yüzünden var ya.
Ya kaç.
Bekle,
<laughs>
Saklan.
seni kurtaracağım.
Yok.
Kurtaracağım.
Yok kanka ne ayıp şey ya. Bir şey yok.
Gelmedi de amına koydum.
Şey de Utku yaptı. Gel benim. Neydi neydi öyle bir şey.
Nezih bir ortamda.
Ananı. Gel Vim'i de öyle yaptı. O yaptı.
Tamam barıştık barıştık Doğukan. Biraz daha demek istemiyorum.
Bekle.
Olsun
<laughs>
Seni öldürsün öyle.
burada. Burada.
Öldürsün öyle. Bekle. Öldürsün. Yok olsun öyle.
Tamam.
Ölsün gebersin ya. O öpüşüyorlar.
Artık korkmuyorum ya.
Ya Minecraft oynayak ya.
Oha o ne lan?
<laughs>
Neyine la?
Havada uçtum amına.
Minecraft oynayak ya.
Dur oğlum şöyle.
Geliyor oğlum az kaldı la, az kaldı.
Münirhan abi koy.
Yürü.
Dur dur oğlum elimde bir şey var lan.
Benim moderatörlükten çıkarttı.
Kaç. Kaç.
Beni moderatörlük amına koyayım ondan çıkarttı.
Kaçma tamam.
Hayır.
Tamam.
Münir.
Ha?
Beni moderatörlükten çıkarttı o şerefsiz.
E ben de dondum şimdi. Ben de dondum şimdi.
Oğlum o yaptı zaten seni moderatör.
Doğukan.
Yok lan moderatör Kaan değil ki.
Ben dondum ki.
Doğukan moderatörlüğümü
Isın.
Tamam ya
geri verir misin?
Kaç
çözüyorsun şimdi.
Sen moderatör değilsin ki oğlum.
saniyen var?
8.
Gerizekalı moderatördüm ben.
Yo.
Çık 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 geldi geldi.
Beni de yedi.
Pencereden kurtar. Ya ben öldüm tamam. Ahmet izliyoruz hepimiz.
Ahmet öl ya. Ahmet senin götüne baksın bu arada şu anda.
Ahmet neyse çıkışı bul da git hadi.
Bir tek ben kaldım. Geriye ben kaldım.
Çıkışı bul da git hadi.
Seni niye sevmedim? Kim var kim gönlünde?
Ahmet.
Seni
Heh.
Münir senin kuzenin mi?
Evet.
Geldi.
Ya oğlum bir yürü git ya.
Yarraydık Doğan bitti.
Bir yürü git ya.
Oğlum öyle bir geliş var ki. Amına.
Kanka öl ya.
Ya. Patron.
Tamam devam et devam et.
Ya tamam hadi Minecraft oynayak ya.
Patron senin de.
Ya ne Minecraft'ı
Patron.
Minecraft'ını sikeyim Minecraft'ı.
devam et de ya.
As.
A'ya basın, A'ya basın, devam edin, A'ya basın.
Soygun.
Soygun 3.